Babaanne! Şadoğullarını aciz göndermişsin.
Sana hesap mı verecektim? Şimdi sen ver hesabını. Nasıl gittin düşmanın ayağına? Kalbin aklına galip geliyor. Kendine gel artık.
Reyyan'ı Azat'la evlendiriyorlar. Sevmediği biriyle. Mecbur kalıyor. Benim yüzümden, bizim yüzümüzden. Ona yaptıklarımız yüzünden.
Ne yapalım? O kızın başına bunların geleceğini biliyorduk. Böyle çıkmadık mı yola?
Ah, ah, ah! O yola çıkarak yanlış yaptım ben. Bütün öfkemi o Hazar'dan alacaktım. Reyyan'dan değil.
Reyyan ki? Düşmanın kızı olmaktan başka ne sıfatı var? Kalbin, yüreğin hiç mi sızlamadı o düşmanın kapısında? Aslan Beylerin adını o kapıda nasıl düşürdün?
Çekeceksin. Çekeceksin o acıyı.
Çekeceğim öyle. Yasını tuttuğum bunca yılı bir kansıza sevdan yüzünden unutacağım he mi? Cayır cayır yanan ciğerimi Reyyan için söndüreceğim he mi? Mal da benim, karar da benim.
Al senin.
Benim. Bu evde hep en son sözü ben söylerim. O kızın peşini bırakacaksın. Bir daha da üstüme basıp geçmeyeceksin.
Bırakmam. Bırakamam.
Öyle mi? Şimdi git yüreğin yetiyorsa, dilin varıyorsa anana söyle bırakamam de. Sana edilen zulmü unuttum. Yüreği yanan babaannemi karşıma, onurumu ayaklar altına aldım de. Git hadi git anlat.
Lan!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.